Gül nerede? Gül nerede?
Şimdi buradaydı yenge.
Baba senin yanında değil miydi?
Ben görmedim kızım.
Daha demin buradaydı. Gül!
Yenge tamam sakin.
Gül yok.
Sakin.
Yengem bir dur, sakin ol. El kadar çocuk nereye gidecek? Bahçeye çıkmıştır, ben şimdi gider bulur gelirim gülümü.
Abi birlikte gidelim. Ablan gelmeyecek dediğimde bayılan çocuk annesinin ablasına attığı tokatı görünce kim bilir ne hale gelmiştir. Reyhan'ı vurduğumu gördü. Allah'ım ben ne yaptım? Reyhan'a kızarken gülümü unuttum.
Ama sakin.
Anne!
Ya Handan siz burada bekleyin tamam mı?
Yenge.
Bekleyin burada kızım.
Buralardan bir kız çocuğu geçti mi? Neredesin? Neredesin?
Kardeş pardon. Ufak bir kız gördüm böyle sarı saçlı. Görmedin mi?
Bakar mısınız, bakar mısınız? Böyle 5 yaşlarında sarışın küçük beyaz hırkası var, gördünüz mü? Görmedim. Kimse görmedi mi?
Küçük bir kız çocuğu.
Yok, yok duymamış. İki pelikli 5 yaşında bir kız gördünüz mü? Ve beyaz hırkası var, yok, yok duymamıştır, kesin duymamış. Bir kız çocuğu, iki peliği var, 5 yaşında sarışın. Böyle mavi gözleri. Görmedim. Görmedim. Allah'ım nerede? Gül! Allah'ım! Gül! Doktor hanım, doktor hanım. Bir kız çocuğu böyle iki tane peliği var küçük. 5 yaşında. Üstünde beyaz hırkası var. Görmedim, nasıl görmedim? Allah! Melike! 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 Gül yok. Gül kayboldu. Yanı başımızdaydı az önce. Sonra bir anda ortadan kayboldu. Gül'ü bulalım Melike. Gül! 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 Melike! Melike Gül! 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 Annem! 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 Annem!
Allah'ıma şükürler olsun. Çok korktum annem. Bak bir daha hiç kimseye söylemeden tek başına hiçbir yere gitmek yok. Tamam mı? Çok korktum annem. Çok.
Asıl sen beni korkuttun. Ablama bağırdın, vurdun ona. Sen ablamı sevmiyorsun. Beni de sevmiyorsun. Sevseydin bizi üzmezdin.
Gül, kuzum o nasıl söz öyle? Yok annem. Olur mu hiç öyle şey? Ben ablanı da seni de çok seviyorum. Siz ikiniz de benim canımsınız annem. Ablan seni kaybetti diye çok korktum. Onun için kızdım ama geçti. Sana
Yalan söylüyorsun. Sevseydin vurmazdın. Kimse sevdiğini vurmaz ki, bağıramaz ki. Ama sen vurdun ablama. Kızınca bana da vuracaksın.
Anne.
Ben artık korkuyorum senden.
Orada baba. Gül. Amcam.
Gülüm abim. Ya nasıl korkuttun bizi abim? Neden sen
Dedem sen yanında büyük birisi olmadan neden çıktın sokağa? Çok korktum.
Babam hasta biliyorum, bağırmayın artık. Sizi duyarsa üzülür. Uyanmak istemez. Gelmez bizimle. Çok bağırıyorsunuz.
Tamam dedem gel sen.
Sen de git. Adeden değilsin artık benim. Çünkü Adem'le herkesi korur. Kimsenin bağırmasına izin vermez. Ama en çok sen bağırıyorsun. Azat abi.
Gülüm.
Çocukları içeriye almazlarmış. Lütfen Azat abi, lütfen. Söyle babama uyansın. Gitmesin cennete. Evimize gelsin. O yokken her şey çok kötü bak. Ona üzüldüğümü söyle. Çok ağladığımı da söyle. Beni yalnız bırakmasın, olur mu? Evimize geri gelsin.
Söylerim gülüm. Söylerim. Ama o seni duymuştur. Çiçeğim üzülmesin ya demiştir. Bak sen ağlarsan o duyar, üzülür. Ağlama sen, tamam.
Gül. Anne.
Melike, beni eve götürür müsün?
Gül.
Çocuktur. Unutur. Gül Hanım daha çok küçük. Olanları anlamıyor. Sen Reyyan konusunda yapman gerekeni yaptın. Hazar babası bile olmadığı bir kız için içeride yatıyor. Ama Reyyan nankörlük ediyor.
Doğru diyorsun Nasuha. Reyyan senin özün değil. Benim kızım. O yüzden sakın karışmayasın. Bundan sonra karışmak sade bana düşer.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.